Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Şu an sizinle çok güzel bir menekşe bir oyasından bahsedeceğim. Farklı bir menekşe. Bakın iki renkten oluşuyor. Hadi gelin buyurun birlikte yapalım. Ara çitlerimizi oluşturabilmemiz için buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir mil başı alıyorum. Alttaki zürafamıza batıp iki, iki şeklinde çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepemizi oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Alttaki zürafamıza bu şekilde batırdım. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane mesafemizi oluşturdum. Bu çiçeklerimizin ara mesafesi olacak. Gelin şimdi çiçeğimizin yaprağını yapalım. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir mil başı alıyorum. Tekrardan alttaki zürafama batıp iki seferde çıkartıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar alttaki zürafama batırıyorum. Bakın bu şekilde buradaki tomurcuk gibi yapmadım. Tekrardan buraya bir, iki, üç zincir, bir mil başı, iki, iki şeklinde çıkarttım. Bakın burada da aynı şekilde yaptım. Buraya tam on tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Döndürüyorum. Bakın burada tepe oluşturmamıştım. Tam bunun ortasında yeri var. Tam burayı tığımızı batırıp sabitliyorum. Bir zincir çektim, döndürdüm. Buraya da bir sık iğne oluşturdum. Buraya bir mil başı alıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Tekrar bir mil başı alıyorum. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıkarttım. Bu sefer iki mil başı alıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıkarttım. bir, iki mil başı alıyorum. bir, iki, iki, iki şeklinde çıkarttım. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane sıramız oldu. bir, iki, üç mil başı alıyorum. iki, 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 iki şeklinde çıkarttım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepemizi oluşturuyorum. Bakın şuradaki tepemizi, çiçeğimize battığımız yer. Buraya da beş sık iğne ile dolgumuzu oluşturalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu şekilde. Aşağıya da ipimizi sabitliyorum. Şimdi şuradaki çiçeğimizin ortasını yapalım. Yaprağımızın ortasına pardon. bir, iki, bir zincir çektim. Bir mil başı alıyorum. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıkartıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Tam şekilde tepesine batırıyorum. bir, iki, üç zincir çekip aşağıya ipimizi sabitliyoruz. Bakın bu şekilde. Bu çiçeğimizin tam orta göbeğini oluşturacağımız yeri yaptık. Tekrardan yaprağını yapalım. Bir zincir çektim. Sık iğne yaptım. Bir mil başı alıyorum. iki, iki şeklinde çıkarttım. Bir mil başı aldım. bir, iki, iki çıkarttım. bir, iki mil başı alıyorum. iki, iki, iki çıkarttım. Tekrar iki mil başı alıyorum. bir, iki, iki, iki çıkarttım. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç mil başı alıyorum. Bu sefer bir, iki, üç. iki, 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 iki şeklinde çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekiyorum. Tekrardan tepemizi oluşturuyorum. Buraya yine beş tane sık iğnemizi dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ile de dibini sabitleştirdim. Bakın bu şekilde. Buraya da bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yanındaki zürafamıza ipimizi batırıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç zincir, bir mil başı, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine tepemizi oluşturduk. bir, iki, üç çekip aşağıya tekrardan batırıyorum. Bakın bu şekilde, yani şuradaki çitlerimizi oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. Bir tane daha yapalım. Sonra çiçeğimize geçelim. dört, beş zincir. Tepemizi oluşturduk. bir, iki, üç zincirli yapıyoruz. Aşağıya batıp ipimizi kesiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. İpimizi sabitledik. Bakın buraya sekiz tane zincir çekmiştim. Tam bunun ortasına batırıyorum. Bu şekilde. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir mil başı alıyorum. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrardan tepeye batırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrardan aşağıya sabitliyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir. Bir mil başı alıyorum. bir, iki, iki şeklinde çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir alıyorum. Tepemize batırıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrardan alta sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Şu çiçeğimizin beyaz kısımları, bundan tam beş tane yapacağız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, bir, iki, üç. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
bir, iki, üç zincir. dört tane oldu. bir, iki, üç zincir. bir, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıyorum. Tekrar tepemizi oluşturduk. bir, iki, üç zincir çekip aşağıya batırıyoruz. Bir zincir çektim. İpimizi kesiyorum. Kesmiş olduğumuz iplerimizi yakalım ki modellerimiz güzel dursun, öyle değil mi? Bakın bu şekilde. Şimdi turuncu ipimizi alalım. Tığımızı ipimize sabitledik. Beyaz iplerimizi tam başladığımız yere ipimi sabitleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tepeye batırıyorum. Sonra tığımı çıkartıyorum. Burada çekmiş olduğum beş tane zincirimizin ortasına batırıyorum. Buradan geçiriyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrardan buraya batırıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrardan tepesine batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepesine batırıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tam şu beyaz çiçeklerimizin ortasından tığımı batırıp arkadan alıp ipimizi sabitleştiriyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın buradakine tepemize batırıyorum. Buraya üç tomurcuk oluşturuyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir batırdım. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Batırdım. bir, iki, üç, dört, beş zincir batırdım. Bakın üç tane oldu. bir, iki, üç zincir çekip tekrardan aynı şekilde beyazların arasından geçirip ipimizi sabitleştiriyorum. bir, iki, üç çektim. Tepemize battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Battım. bir, iki, üç, dört, beş battım. iki, üç, dört, beş battım. bir, iki, üç. Tekrardan iplerimizin arasından geçiriyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yine tepemize batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepemize battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrardan tepemize batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Pardon, iki zincir çekiyorum. Buradaki yeşilimizin tam tepesine batırıyorum. bir, iki, tekrardan çekiyorum. Bu şekilde büküyorum. Yukarıdaki yine beyazımızın tepesine batırıyorum. Yani burada üç tane olmuş oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrardan şu beyazımızın tam altına sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Sonra döndürelim. İplerimizi tekrardan arkasından yakalım. Döndürüp şu şekilde elimizde bir sabitleyelim.
Bakın bu şekilde güzelce bir düzenleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Siz istediğiniz renk tonlarını da ayarlayabilirsiniz. Ben size sadece modelini gösterdim. Siz buradaki mesafeyi on iki tane veya on tane de yapabilirsiniz. Ben buraya sadece beş tane yaptım. Çok seyrek olsun istemedim. Sık olursa daha güzel duruyor modelimiz. Bakın bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer abone değilse de abone olalım ki diğer videolarımda oya modellerime bakabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.